Uygur meselesinin Avrupa'da, özellikle Fransa'da tanıtılmasında kilit rol oynayan siyasi aktivist Uygur, Avrupa Uygur Enstitüsü Başkanı Doktor Dilnur Reyhan, on iki Ocak'ta Paris'teki Çin Büyükelçisi'nin kendisine dava açtığını duyurdu. Dilnur Reyhan, geçen yıl bir festivalde Çin Büyükelçiliği'nin propaganda sloganlarına kırmızı boya sürdüğü için kendisine dava açıldığını söyledi. Bilgilere göre dokuz on bir Eylül iki bin yirmi iki tarihlerinde Fransa'da İnsani Yardım Günü düzenlendi. Festivale Çin Büyükelçiliği de davet edildi. Fransa'daki Çin Büyükelçiliği'nin festival kapsamında üç günlük bir sergi düzenleyeceğini Twitter'dan duyurmasının ardından Fransız Yeşiller Partisi'nden bir grup Çin Büyükelçiliği'nin çadırına gelerek Pekin'in Uygurlara yönelik soykırımını protesto etmişti. A B D Temsilciler Meclisi, Çin'in meydan okumalarına yanıt vermek için A B D ve Çin Komünist Partisi arasındaki stratejik rekabet üzerine geçici komiteyi kuracak yasa tasarısını oy çokluğuyla kabul etti. A B D Temsilciler Meclisi'nin A B D ile Çin Komünist Partisi arasındaki Stratejik Rekabet Özel Komitesi, A B D'nin ulusal güvenliğini korumak için Çin'in A B D'ye karşı geliştirdiği askeri, ekonomik ve teknolojik meydan okumalarını değerlendirmek ve araştırmaktan sorumlu olacak.
Çin'de geçen ay başında Covid on dokuz politikasındaki ani yön değişikliğiyle sıkı kontrol tedbirlerinin gevşetilmesinden bu yana virüs veya buna bağlı komplikasyonlar nedeniyle altmış bine yakın kişinin hayatını kaybettiği açıklandı. Ulusal Sağlık Komisyonu Çin anakarasında tedbirlerin kaldırılacağının duyurulmasını takip eden sekiz Aralık iki bin yirmi iki ile on iki Ocak iki bin yirmi üç tarihlerinde virüse bağlı elli dokuz bin dokuz yüz otuz sekiz can kaybının meydana geldiğini açıkladı. Japonya, dünya gerçeklerinin daha iyi yansıtılabilmesi için Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'nin daimi ve geçici üye koltuk sayısının arttırılması gerektiğini bildirdi. Japonya Dışişleri Bakanı Hayashi Yoshimasa, A B D gezisi kapsamında katıldığı Birleşmiş Milletler oturumunda hukukun üstünlüğü ve kurala dayalı düzenin önemini vurguladı. Rusya-Ukrayna krizine değinen Hayashi, Birleşmiş Milletler'e bağlı Uluslararası Adalet Divanı'nın Mart iki bin yirmi iki kararı doğrultusunda Rusya'nın Ukrayna'dan tamamen çekilmesini talep etti. Çin Dışişleri Bakanlığı Sözcüsü Wang Wenbin, Cuma günü Amerika Birleşik Devletleri ve Japonya'dan Soğuk Savaş anlayışını terk etmeleri, hayali düşmanlar yaratmayı bırakmaları ve Asya Pasifik'te yeni bir Soğuk Savaş'ın tohumlarını ekmeyi durdurmaları ve istikrarlı bir Asya Pasifik bölgesinin engelleyicileri olmamalarını istedi.